Dik koordinat düzleminin birinci bölgesindeki ABCD ikizkenar yamuğunun AB ve CD kenarları sırasıyla y eşittir 13 ve y eşittir 8 doğruları üzerindeymiş. Şimdi burası y eşittir 13 olsun. Bu da y eşittir 8 olsun. Bakın burası A, burası B, burası C, burası da gerçi AC köşegeni diyor. O zaman biz şöyle yapalım. Buraya AB kenarları sırasıyla buradaymış. Tamam. Şöyle başlayalım. A, B, C, D diyelim. Pekala. AC köşegeni y eşittir x doğrusu üzerindeymiş. Şöyle yapalım isterseniz. O zaman C'yi biraz daha şöyle çizersem daha iyi olacak. C'yi biraz şöyle çizelim. O zaman B'yi de biraz düzeltelim. B de burada olsun. D de burada kalsın. Tamam, bu da y eşittir x. Şimdi bakın bu bir ikizkenar yamukmuş sevgili arkadaşlar. Şimdi bunu bir şekilde kullanacağız. Soruya entegre edeceğiz, yani monte edeceğiz. İkizkenar yamukta tabii ki bizim bildiğimiz en önemli özelliklerden bir tanesi şu arkadaşlar. İki kenar birbirine doğal olarak eşit oluyordu. O zaman ben bunun hemen orta tabanını da yapabilirim, devreye sokabilirim ama çok da gerek kalacağını zannetmiyorum. Şuradan bir dik indirmek istiyorum arkadaşlar, bakın. Buradan da bir dik indiriyorum. Ve ben buraya A dersem burası da A olacak. Şimdi bakın y eşittir x doğrusu üzerindeyse burası x eşittir 8. Burası da x eşittir 13. Yani şu parçanın tamamı 5 birim. O zaman ben buraya 5 eksi a diyebilirim. Şimdi dikkat edin. Burası 5 eksi a ise burası da 5 eksi a olacak. Bu da tamam. Yamuğun yüksekliği ne olacak? Bakın buradaki 13 ile 8'in farkı yani 5 birim olacak. Şimdi bakın bu sarıya boyadığım yamuğu alıp dışarıya çiziyorum arkadaşlar. Nasıl bir şey çıkacak karşımıza? Hemen bu üst tabanı, yan kenarları, bu da alt tabanı olsun. Bakın burada ne var? 5 artı a. Burası 5 eksi a ve yüksekliği de bunun 5. Yamuğun alanı neydi? Alt taban artı üst taban yani 10 çarpı yükseklik bölü 2'den sorumuzun cevabı 25 yani C şıkkı olarak bulunmuş olacak sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci soru gerçekten herhalde testlerdeki en zor sorulardan bir tanesi. Şimdi ilk önce mavi dikdörtgen bize soruda ilk verilen şey ve ben bunu 90 derece çevirdiğimizde çıkan durumu da çizdim arkadaşlar sizler için. Bize neyi soruyor? K, L, M, N dikdörtgenin en uzak köşesi M olduğuna göre M noktasıyla orijini birleştiren doğrunun eğimi, yani M noktasının aslında oranını soruyor koordinatlarının. Şimdi bir kere şurası 12 ise ve ben bunu 90 derece çevirdiğime göre demek ki bu kenar artık buraya oturacak. Yani buranın mecburen 12 olması gerekiyor arkadaşlar. Bu bir kere kesin. Daha sonra Şu bilgiden faydalanalım. Biz bunu 90 derece çeviriyorduk arkadaşlar. Hemen şuranın 90 derece olduğunu da unutmayalım. 90 derece döndürdük burayı. Burası da tamam. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bir kere ben bunun köşegenini bulabilirim. Değil mi? İki nokta arası uzaklıkla rahatlıkla bulabilirim hatta. Bu iki nokta arası uzaklık 7, 24, 25 üçgeni geliyor arkadaşlar. Burada bir şey yaparsak. Yani demek ki burası 25 bölü 2. Burası da 25 bölü 2. Bu da 24 bölü 2. Demek ki bu da 7 bölü 2. Bakın burası 3,5. Neresi orası? Şurası bakın. Hemen şurayı boyayalım. Burası 7, 24, 25 üçgeninin yarısı. Şimdi buraya kadar bir problem zaten mevcut değil. Şimdi bunun geçtiği nokta bakın. Ne var burada? 9 artı 3,5'tan burası da 25 bölü 2 yaptı. Zaten burada bir nevi muhteşem üçlü çıktı. O zaman burası da doğal olarak 25 bölü 2 olacak. Çünkü dikdörtgende şeyler, köşegenlerin uzunlukları birbirine zaten eşitti. Ve burası 25 bölü 25 bölü 2'den 25, yani burası 37 noktası olacak arkadaşlar. Şimdi o zaman ben bu dikdörtgeni döndürdüğümde bakın ben buranın köşegenini 25 bulduysam döndürdüğümde de şu köşegenin yine 25 çıkması gerekiyor. O zaman ben hemen bunu çiziyorum arkadaşlar. Ve buranın zaten 25 birim olduğunu zaten biliyorum. Ve bakın bana OM doğrusunun eğimi soruluyor. Orijinden geçen doğrunun eğimi soruluyor. Bakın zaten bu açıyı taşırsak eğer alfa beta dersek buranın da dik olacağı zaten gözüküyor. O zaman artık eğimi bulabiliriz. Bakın burası 12 birim. Şurası 25 birim. Demek ki tanjant alfa yani eğim 25 bölü 12 olacak arkadaşlar. Bu gerçekten bence testteki en zor sorulardan bir tanesiydi. Yani bu ÖSYM bakış testlerindeki. Yani eğer çözemediyseniz çözememeniz de bence son derece normal. Evet, üçüncü soruyu da bir okuyalım arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde 1'e 4 bölü 5 noktasından geçen bir AX artı B doğrusu varmış. Hemen 1 verelim. O zaman A artı B'nin 4 bölü 5 olduğunu rahatlıkla buradan söyleyebiliriz arkadaşlar. Ya da şöyle yazalım. 5A artı 5B eşittir 4. Bu şekilde yazalım. X ekseni boyunca pozitif yönde 2 birim, Y ekseni boyunca da 4 birim ötelendiğinde D1 oluşuyormuş. Şimdi bakın o zaman yapalım. Bu AX artı B ötelememi yazıyorum buraya. X ekseninde 2 birim pozitif. Y ekseninde de 4 birim pozitif yönde öteleniyormuş. Güzel. O zaman şöyle yapalım. Y eşittir A çarpı x eksi 2 artı B x artı 4 dedim. Burayı yazdım. Geldim bir sonrakine. Bu sefer de bx artı a doğrusu varmış. Bu D1. Ayrıca onu yazalım. Buraya da D2 yazacağız. Ne diyor? X ekseni yönde negatif yönde 3 birim ötelenecekmiş. X artı 3 dedim. Y ekseninde de pozitif yönde 2 birim öteleniyormuş.
Tamam. Bunların kesişim noktasının apsisi soruluyor bize. İkisinin de y'lerini eşitleyeceğiz o zaman. Şöyle yapalım. Ax eksi 2a artı b artı 4. Bu D1. D1. D2'yi yazıyorum. Bx artı 3b artı a artı 2. Şimdi artık bunları eşitleyebiliriz isterseniz arkadaşlar. Ax eksi 2a artı b artı 4. Bx artı 3b artı a artı böyle bir şey geldi. Şimdi bizden x'i istiyor. O zaman x'li ifadeleri bir tarafa toplayalım. Diğerlerini öbür tarafa toplayalım. Bakın. Ax eksi bx geldi buradan. Ne kaldı elimizde? Buradan 2 tane b geliyor galiba. Daha sonra karşıya attım. 3 tane a geldi. Bir de buradan eksi 2 geldi. Bu da tamam. Şimdi birini diğeri türünden yazmamız lazım bizim ama şöyle yapalım. X'i yalnız bırakırsak a eksi b parantezini almış olacağım. Burası 2b 2 bölü a eksi b'yi de buraya attığımızda bakın artık apsisi bulduk. Şimdi kimi kullanacağız? Şimdi şu arkadaşı kullanacağız. Şimdi bu arkadaşı kullanacağız. Örnek veriyorum. Birini yalnız bırakalım. Mesela ben b yerine 4 bölü 5 eksi a yazayım. O zaman buradan başlayalım. 8 bölü 5 eksi 2a artı 3a eksi 2. Aşağıya geldim. Burası da a eksi ne yaptı? 4 bölü 5 eksi a yaptı. Devam ediyorum. Buradan ne geldi? A eksi 2 bölü 5. Bakın bu da 2a eksi 4 bölü 5. Bakın biri diğerinin iki katı. O zaman biz bunları sadeleştirirsek bizim apsisimizin 1 bölü 2 çıkacağı gözükmekte. Bu da aslında işlemsel olarak yoğun bir soruydu arkadaşlar. Şöyle de bir ok gösterelim. Hatta bunu farklı renkle göstereyim. Neyin nereden geldiğini görün. Sonra bunu kullanıp alıp burada yerine yazdık ve buradan işleme devam ettik. Evet, yoğun cebirsel bir öteleme işlemi yapmış olduk. Evet, dördüncü soruya bakalım. Dik koordinat düzleminde mx artı n doğrusuna iki tane öteleme yapılmış. Buna göre a çarpı b kaçtır diyor. Şimdi ilk önce ilk kısmı yapalım. 4 birim sola ötele diyor. Y ekseni boyunca da 12 birim aşağıya ötelediğimizde nx eksi m ile aynı oluyorlarmış. Bunu dağıtalım. Mx artı 4m artı n eksi 12 nx eksi m'e eşit. O zaman buradan m ile n birbirine eşit olacak. Bu tabii ki nereden geliyor? Polinomların eşitliğinden değil mi? Denklemlerin. M'yi de karşıya atarsak 6 tane m 12. Demek ki m buradan 2. Demek ki n de buradan 2 doğal olarak. Şimdi ikinci ötelemeyi yapalım. 4 birim sağa ötele diyor. Sağa öteledim.
Ve N'yi de 10 birim yukarı ötelediğimde AX artı B ile çakışıyormuş. Şimdi dikkat. O zaman ben buraya 2, buraya 2 yazdığımda son çıkan denklem AX artı B'ye verecek bana. Burası 8 artı 12. Bu da 2x artı 4 geldi. Demek ki burası A, burası da B. Yani A çarpı B de buradan 8 olarak bulunmuş olacak. Böylelikle dönüşümler ünitesinin sonuna geldik arkadaşlar. Çember analitiği konusunun örneklerinde ve konu anlatımında görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.